İsmim Burak. Ee, bu hazırlamış olduğum video pinomatik sistemleri, pinomatik sistemlerin elemanlarını ve çalışma prensibini anlatmaktadır. Bir iki öğrenci arkadaşın, arkadaşın isteği üzerine hazırlanmış videodur. Ee, bu videodaki çizimler herhangi bir herhangi bir makinenin çalışma sistemini anlatan çizimler değildir. Tamamen kendi hazırlamış olduğum çizimlerdir. Eğitim amaçlı hazırlamış olduğum çizimlerdir. İsterseniz buradaki sistemden başlayalım anlatmaya. Bu ilk başta pinomatik nedir onu açıklayalım. Pinomatik, pinomatik e, hava basıncının mekanik harekete, mekanik enerjiye dönüştürülmesini sağlayan bir bilim dalı olarak, dalı olarak gösterilmektedir. E, makine mühendisliği bölümü içerisinde geçmektedir. E, şu, şu devre üzerindeki e, sistemi anlatalım. Şimdi bu devreyi oluşturan bazı elemanlar vardır. Pinomatik elemanlar. Bu pinomatik elemanların içinde olmazsa olmaz bir elemanımız vardır. Bu elemanlardan bir tanesi hava basıncını üreten hava pompası veya hava kompresörü motoru olarak isimlendirilmektedir. Bu hava kompresörü bizim sistemimizde, yani benim bu çizmiş olduğum çizimde yirmi bar olarak verilmiştir. Bu çeşitli hesaplamalarla e, seçilmesi gereken bir sistemdir. Ama burada örnek bir çizim olduğu için bu biz yirmi barlık bir pompa kompresör kullanmış bulunuyoruz. Bu kompresörün görevi sisteme belli basınçlarda sürekli hava hava akışını, hava pompası, hava akışını ve hava pompalanmasını sağlayan kompresörlerdir. Ee, diğer bir devre elemanı da komple olarak gösterdim burada bu çizimi ben. Bunlar ayrı ayrı da oluyor, bütün de oluyor. Bu şekildeki gibi komple de olabiliyor. Ee, burada bir şartlandırıcı bulunmaktadır. Bu şartlandırıcının üzerinde e, yağ filtresi, hava filtresi, e, emniyet valfi ve manometreler bulunmaktadır. Ki manometreleri herkes az çok bilir. Manometre denildiği zaman bugün kombilerde, e, termosifonların üzerinde de bulunmaktadır. Hava basıncını gösteren göstergelerdir. Yani barı, basıncı gösteren göstergelerdir. Burada hava basıncını göstermekte kullanılır. Bu yağ filtresi, hava filtresi sistemde havanın yağlanmasını sağlayan, havanın yağlanması diye bir olay vardır. Bu havanın yağlanması mekanik parçaların e, sürtünme sırasında aşınmasını engelleyen Olayı gerçekleştiren yer burasıdır aslında. Buradan hem sisteme belli oranlarda yağ gönderilir. Havayla birlikte yağ gönderilir. Hareketli kısımlara, havanın gittiği kısımlara yağ da giderek sürtünme daha kolaylaştırılır. Burada bir de hava filtresi bulunmaktadır. Bu hava filtresi de emişleri ve dışarıya verilen havanın, emişlerde özellikle içeriye e, kirli havanın çekilmesini, yani tozlu havanın çekilmesini önlemektir. Filtre amacıyla kullanılmaktadır. Bir de emniyet valfi bulunmaktadır. Buradaki emniyet valfi de sistemimize gelen ana basıncı, yani yirmi barlık pompadan gelen ana basıncı e, belli oranda düşürüp devre elemanlarına ulaştıran elemandır. Emniyet valfidir. Buradaki e, pompamızdan yirmi barlık bir basınç gelmektedir. Bu yirmi barlık basınç emniyet valfi tarafından düşürülür. E, işletme basıncı kaçsa, işletme basıncı altı barsa altı bara düşürülür. dokuz barsa dokuz bara düşürülür. Çoğu işletmelerde işletme basıncı altı bar olarak belirlenmiştir. E, bunu, bunu basıncını buradaki manometreler yardımıyla görebilmekteyiz. Burada yirmi barlık bir basınç oluşur. Emniyet valfi bunu altı bara düşürür veya istediğimiz basınca düşürür. Bunu isterseniz simüle olarak görebiliriz simülasyonda. Bu şekilde. Evet. Şimdi pompamız çalıştığı zaman yirmi barlık bir basınç üretiyor. Filtre üzerinden emniyet valfi üzerinden geçiyor. Emniyet valfinin çıkışında tam sisteme girerken ne oluyor burada basınç? altı bar oluyor. Biz bunu istersek atıyorum dokuz barda ayarlayabiliriz. dokuz barda ayarlayabiliriz. Bu sefer ne oluyor? Sistemimize, bağlantı elemanlarımıza dokuz bar gidiyor. Bunu kafamıza göre ayarlayamıyoruz. Bu bağlantı elemanları, yani bağlantı elemanlarından kasıt e, pinomatik devre elemanları kaç barda çalışıyorsa, maksimum basınçları kaç barsa o basıncı geçmeyecek şekilde bu emniyet valfinden hava basıncı ayarlanır. Bunlar on barsa maksimum on bar ben buradan ayarlayabilirim. yirmi barsa yirmi bar ayarlayabilirim maksimum. yirmi beş bara çıkartırsam sistemi komple patlatmış olurum. Ee, bu şekilde çalışmaktadır emniyet valfi. Belli basınçta havayı sistemimize veren devre elemanıdır. Manometreleri hepimiz biliyoruz zaten. Onu söylememize gerek yok. Manometreler basınç göstergesi olarak kullanılmaktadır. Burada iki konum dört, dört çıkış veya giriş olarak kullanılabilen bir yön kontrol valfi vardır. Bu yön kontrol valfi e, tamamen mekanik olarak kullanılmaktadır. Mekanik bir valftir yani. El ile tahrik edildiğinde veya herhangi bir şeyle tahrik edildiğinde, elle dokunduğumuzda hemen çalışmaya başlar.
Bu odacıklar yön değiştirir. Bu tarafa doğru yön değiştirir. Buradan hava pistona yollanmış olur. Hemen üstünde hemen üstünde bir tane e, hız ayar valfi bulunmaktadır. Bu hız ayar valfini musluk gibi düşünebiliriz. Bunu ne kadar açarsak buradan o kadar çok hava gider, yoğunluk gider. Ne kadar az kısarsak buradan ona göre hava gider. Pistonun hızı ayarlanır. Yani hızı ayarlanır dediğim piston daha yavaş çıkar, daha yavaş girer. Hız ayarı yapılmış olur. Ee, burada bir de pistonumuz bulunmaktadır. Silindirimiz bulunmaktadır. Bu silindir çift etkili silindirdir. Hem içeriye doğru hem dışarı çıkış yapar hem içeri giriş yapar. Hava, hava yardımıyla olur bu olay. Hava yardımıyla gerçekleşir. Ee, isterseniz şu anda videoyu e, şey, pardon. Şu anda simüleyi çalıştırıp devreyi de e, tam çalışma mantığını da gösterebilirim. Simülasyonumuzu açıyorum. Şu anda bakın burada yirmi barlık basınç, pompamız çalıştı. yirmi barlık bir basınç oluştu. Borular vasıtasıyla yirmi barlık hava manometreye geliyor. Pompanın manometresine, yani kompresörün manometresine yirmi barlık bir hava geliyor. Bu hava buradaki yağ filtresi, hava filtresinden geçiyor. Emniyet valfine geliyor. Bu emniyet valfinden de geçerek buradaki yön kontrol valfine geliyor. Emniyet valfini kaça ayarlamıştık? dokuza ayarlamıştık. Biz altı bar istiyoruz. Bunu tekrar altı bara çekiyorum. altı bar yapıyorum bar basıncı. Burası altı bar oldu. altı barlık bir basınç yön kontrol valfinin girişinde bekliyor. Burada da egzoz var. Bu egzoz da havanın dışarıya atılmasını sağlıyor çalışma esnasında. Hem susturuculu bir egzoz. Ses çıkarmasını da engelliyor. Sessiz çalışma oluyor. Buradan yön kontrol valfini tahrik ediyorum. Bakın. Buradan gördüğünüz gibi hava geçti. Valfin üzerinden yüzde kırk ikilik bir açıklık var hız ayarı valfinde. O kadar açıklıktan bir hava geçti ve pistonumuzu yavaş yavaş içeriye doğru itti. Piston bekliyor. Şu anda hava geldi, burada bekliyor. Hava burada bekliyor. altı barlık bir basınç var burada şu anda. altı barlık bir basınç hava bekliyor. Buradaki basınç sıfır. Buradaki hava dışarıya egzoz üzerinden atıldı. Yani hava böyle geldi. Geldi. Şurada kaldı. Kaldı. Bu, bu öndeki olan hava böyle bu tarafa doğru gittiği için piston, buradaki hava buradaki delikten, bu hortumlar üzerinden, egzoz üzerinden dışarıya atılmış oldu. Tam tersi yönde içeriye girmesini istiyorsak bu yönde tahrik ediyoruz valfimizi. Bu sefer bakın durdurdum simülasyonu.
Bu sefer hava buradan geldi. Bunun üzerinden geçerek tam daha basınç oluşmadı. Hemen hemen altı barla itiyor şu anda. altı barla itiyor. Tam dayandığı zaman maksimum basıncı alıyoruz. Piston tam oturdu. Hava geldi burada birikti birikti. Burada maksimum basıncı gösteriyor. altı nokta on küsur falan gösteriyor. Şu anda tam altı barla itiyor. Boşta altı barla itiyor. Buradan da ayrıyetten egzoz yapıyor. Havamız geldi. Bunu itiyor şu anda. İtti. Bakın altı barlık bir basınç oluştu şu anda burada. Basınç oluştu şu anda burada. Şu anda altı barlık bir basınç oluştu. Bir daha çalıştırıyorum. Hop. Dışarıya çıktı pistonum. Dışarıya çıktı pistonum diyorum. Bir daha içeriye giriyor. Bu hız ayar valfini de ayarlarsam, sonuna kadar ayarlarsam çok hızlı bir şekilde girip çıkma olayı. Hızlı bir şekilde da hiç yani pistonun hareketini net bir şekilde göremeyiz. Bakın. Hemen hemen şekilde pistonumuz hızlı bir şekilde pistonumuz görselliği ve anlaşılırlığı kolaylaştırmak açısından, anlaşılırlığı kolaylaştırmak açısından hızını biraz daha düşürüyorum. Biraz önceki kırk üçlere getiriyorum. kırk üçlere getiriyorum. Yavaş yavaş çıkıyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Yavaş yavaş içeri giriyor. Bu sistem birçok yerde kullanılmaktadır. Birçok yerde kullanılmaktadır. Bunlara örnek ne olabilir? Asansörler olabilir, olabilir. Asansörler olabilir mesela. İnşaatlarda kullanılan pinomatik asansörler olur. Bu pinomatik asansörler bu şekilde, bu pinomatik asansörler bu şekilde çalışır. Piston yardımıyla belli kattan belli kata çok çok büyük inşaatlarda değil, çok çok büyük inşaatlarda değil, bazı inşaatlarda kullanılmaktadır bu sistem. Bir de e, yanda elektropnömatik olarak tasarlanmış hali, çizilmiş, tasarlanmış hali, çizilmiş göstereceğim. Halini göstereceğim. Burada da elektropnömatik olarak çizilmiş hali bulunmaktadır. Çizilmiş hali bulunmaktadır. Şimdi burada da aynı bir iyon kontrol valfi var. Şartlandırıcıyı falan bağlamadım. Direkt direkt kompresör bağlı. Direkt kompresör. Şimdi burada da şunu göstereceğim. Burada da şunu göstereceğim. Elektropnömatik çalışma mantığı. Elektropnömatik çalışma mantığında mantığında e, mekanik, burada mekanik olarak mekanik etmiştik. Mekanik olarak valfi. Burada ise eli Burada ise elektropnömatik olarak tahrik edeceğiz. Elektropnömatik olarak tahrik edebilmemiz için bunda elektrikmemiz için bunda elektrik kullanılacak. yirmi dört volt elektrik kullanılacak. Stop anahtarı ileri geri switch, ileri geri switchleri Y bir Y iki'de solenoid iyon kontrol valfidir. Bu valfler Bu yön kontrol bobinleri kontaktörleri yön kontrol valfine bağlıdır. Bu yön kontrol valfi bağlıdır. Bu yön kontrol valfi ile birlikte bunlar start ileriye bastığımız zaman bu enerjilip bunu harekete geçirilip bunu harekete geçir, geçirip geçirip piston ileriye çıkıyor. Bu yön kontrol valfi yön değiştiriyor. Piston valfi yön değiştiriyor. Piston ileriye çıkıyor. Geriye bastığımız zaman da enerjileniyor. Y iki valf üzerindeki Y iki enerjiliyor. Valf üzerindeki Y iki enerjiliyor. Piston geri çıkıyor. Geri gidiyor. Mantığını gösterelim. Bunun çalışma mantığını gösterelim. Bunun çalışma mantığı. Bunun çalışma mantığı bakın start stop butonu iş güvenliği olarak kullanılmak. İş güvenliği olarak kullanılmaktadır. Stop butonu acil durumlarda enerjiyi kesmek için kullanılır. İleriye basıyorum. İleriye basıyorum. Bakın pistonumuz yavaş yavaş çıktı. Geri basıyorum. Pistonumuz içeri girdi. Y bir ne oluyor? Y bir enerjileniyor. Y bir enerjiliyorum. Y bir ileriye doğru gidiyor. Y ikiye piston geri enerjilediğim zaman piston geri gidiyor. Ee, burada da çalışma, çalışma grafiği, zaman grafiği bulunmaktadır. Bunu da bir sonraki videomuzda paylaşacağım. Şimdilik teşekkür ediyorum.